Murat sormuş. Belirtilen utanç hissine gelmek dünyevi arzuların tatmininde mi? Yoksa manevi arzuların dolması sebebiyle mi edinilen bir utanç hissi? Şimdi bizim dünyevi hayatta hissettiğimiz utanç elbette kökü maneviyattan. Ama bizim dünyevi hayatımızdaki utançla maneviyattaki utanç pek alakalı değil. Biz çünkü burada ne zaman utanıyoruz? Yaptığımız bir şeyden dolayı biri bizi yakalarsa utanıyoruz. Çünkü bizi yakalamazlarsa ne diyoruz? <laughs> Oha nasıl da yaptım diyoruz. Ama birisi yakalarlarsa çok utandım. Ama maneviyatta öyle değil. Maneviyattaki utanç, Yaradan'ı biliyorum, kendimi biliyorum ve aramızdaki ilişkide yaptığım, yani aramızdaki ilişkideki yapı ve niteliksel farklılıklardan dolayı kendimden ona olan yaklaşımımın tersliğine yönelik utanç hissediyorum. Cümle anlaşıldı mı? Biraz uzun oldu. Ama bu şekilde bilin. Yani orada yaratan ve yaratılan arasında net bir ölçüm var. Ben neyim, yaratan ne, onun bana yaklaşımı ne ve benim ona yaklaşımım ne ve bu aradaki fark kişiye utanç getiriyor. Ve bu çok bilinç seviyesi yüksek bir insanda olan bir şey. Ee, dünyevi hayatımızda da daha önceki derste dedim, utanç hissetmek için dünyada da gelişmiş bir insan olmanız lazım. Dünyevi utanç dahi olsa kişinin gelişmişliğinin bir sembolü. Normalde adamlar utanmıyor gördüğünüz gibi. Utanmadan. <laughs> Ondan sonra da birbirlerine utanmaz adam diyorlar. Yani o ona diyor, o ona diyor. Görüyorsun ama hepsi aynı şeyi yapıyor. <laughs> Yani utancın ne olduğunu anlamamız o şekilde.